Merhabalar çocuklar. Bugün de sizlerle birlikte bir deney yapmaya geldim. Bu deneyimizin ismi Suda Açan Çiçekler Deneyi. Peki siz çiçeklerin nasıl büyüdüğünü, hangi şartlarda büyüdüğünü biliyor musunuz? Evet, büyümesi için güneşe, havaya, suya, toprağa ve sevgiye ihtiyacı vardır. Peki bu deneyimiz için gerekli olan malzemeleri sayalım mı? Bir makasa ihtiyacımız var, bir kağıda ihtiyacımız var, bir suya ihtiyacımız var ve bir de düz, geniş bir kaba ihtiyacımız var çocuklar. Evet, öyleyse bir tomurcuk olan çiçeğin nasıl açtığını birlikte gözlemleyelim mi? Öyleyse deneyimize başlayalım. Evet çocuklar, malzemelerimizden lazım olan A dört kağıdına bu şekilde bir çiçek çiziyoruz ve bu çiçeğimizi boyayabiliriz. Çok güzel olur boyadığımız zaman. Öyleyse bu çiçeğimizi boyuyoruz. Evet, çiçeğimi boyadığıma göre şimdi ise kenarlarından kesme zamanı. Evet, şimdi ise çiçeğimi kestim. Çiçeğimi kestiğime göre içine istersem isim, istersem resim de yapabilirim. Daha sonrasında ben bu çiçeğimi bu şekilde yapraklarını katlıyorum, kapatıyorum. Gördüğünüz üzere. Evet. Bu çiçeklerimi kapattıktan sonrasında ise bu şekilde olması gerekiyor. Gördüğünüz üzere tüm yapraklarını kapattım. Şimdi ise borcamımıza su ekleme zamanı. Şimdi ise borcamımıza suyumuzu ekliyoruz.
Arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz.
Evet, gördüğünüz üzere çiçeğimiz açtı. Evet, şimdi ise benim sizlerin isimlerini yazdığım çiçeklerimi suya atıyorum.
Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, Arı vız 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 diye dolaşır. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Önce melek.
Ve gördük ki çiçeklerin büyümesi için ve tomurcukların açması için sulara ihtiyacı varmış gerçekten. Bu deneyimi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.